Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Yayınımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, bu yayınımızda tüm emeklilerimizi çok yakından ilgilendiren konuları ele alacağız. Özellikle evi olan vatandaşlarımızın bu yayınımızı sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip etmesini rica ediyorum. Bunun yanı sıra evi olmayan, ev sahibi olmak isteyen emeklilerimiz için de söyleyeceklerimiz var. O nedenle bu yayın çok çok önemli. Lütfen bu yayınımızı sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip ediniz. Kıymetli izleyicilerimiz, emeklilerimizin çok büyük bir kısmı bildiğiniz üzere dar imkanlarla hayatını sürdürüyor, ay sonunu getirmeye çalışıyor. Alınan bu maaşların düşük olduğunu hepimiz biliyoruz. Bunun yanı sıra emeklilerimizin belini büken elektrik, doğalgaz, su faturalarının da yüksek olduğunu ve vatandaşımızın maalesef bu faturaları öderken büyük sıkıntılar yaşadığını biliyoruz. Kış aylarındayız. Emeklilerimizin büyük bir kısmı evindeki doğalgazı, kombiyi yakmak istemiyor, bir kısmı yakmıyor. Çünkü faturalar vatandaşın emekli maaşını adeta pirana gibi emiyor arkadaşlar, yok ediyor. Bu tablonun ne zaman değişeceği merak konusu. Kısa zamanda değişir mi? Büyük bir soru işareti. Ocak ayında emeklilerimiz yaklaşık yüzde on beş zam alacak. Evet, yüzde on beş emeklinin bu kanayan yarasını sizce durdurabilir mi? Tabii ki hayır. yüzde on beş zam demek emeklinin hayatında hiçbir şeyin değişmemesi anlamına geliyor. En düşük emekli maaşının minimum yirmi bin T L'ye çıkartılması gerekiyor. Bu paranın da yetmeyeceğini biliyorum. Ancak ekonomik koşulları düşündüğümüzde yani rakamları yüksek söylemenin de çok büyük bir anlamının olmadığı kanaatindeyim. Kıymetli izleyicilerimiz, eğer sizin Türkiye'de bir eviniz varsa ve emekliyseniz, başka bir eviniz yoksa siz içinde bulunduğumuz bugünlerde ödemeniz gereken emlak vergisinden muafsınız. Emlak vergisi ödemiyorsunuz. Şimdi bunun detaylarını hemen sizinle paylaşacağım kıymetli izleyicilerimiz. Bu emlak vergisinden muaf olmak için brüt iki yüz metrenin altında olması gerekiyor evinizin büyüklüğü.
Bunun yanı sıra Sosyal Güvenlik Kurumu'nda emekli maaşı dışında gelirinizin olmaması gerekiyor. Ev hanımları, işsizler, engelliler, gaziler ve şehit yakınları bunların içerisinde. Dul ve yetim aylığı alanlar da bu haktan yararlanabilir. Siz de emlak vergisi ödemezsiniz. Bu muafiyetten yararlanmak için en erken bir yıl önce emekli olmanız gerekiyor. Peki siz emlak vergisi ödememek için ne yapmanız gerekiyor? Kıymetli izleyicilerimiz, sizin evinizin bulunduğu belediyeye gideceksiniz ve bir form dolduracaksınız. Bu formun adı tek meskeni olan, intifa hakkına sahip olanlar dahil emekli, dul ve yetimlere ait form. Bu formu dolduracaksınız. Peki bu formda ne yazıyor? Gayrimenkulün adresi, nerede olduğu, sizin nereden emekli olduğunuz ve aylık geliriniz yazıyor kıymetli izleyicilerimiz. Siz eğer E-Devletinize girip emeklilik maaşınızı, belgenizi alırsanız emekli olduğunuza dair bunu da beraberinizde götürmeniz gerekiyor. Peki bu forma nasıl ulaşacaksınız? Bu forma ulaşmak çok kolay. Emekli T V'nin Instagram hesabına girerseniz orada örnek bir form var. Bu formun aynısını siz de bağlı bulunduğunuz belediyeye iletebilirsiniz ve emlak vergisi ödemezsiniz. Evet değerli izleyicilerimiz, çok çok önemli. Peki evi olmayan emekliler ne yapacaklar? Kıymetli izleyicilerimiz, evi olmayan emeklilerimizin yaşayan birer ölü olduğunu biliyorum. Yanlış anlamayın, ben durumu anlatıyorum, vehameti. Emekli almış olduğu maaşının neredeyse tamamını kiraya ödüyor. Yarı aç, yarı tok. Gerçek bunlar. Toplu Konut İdaresi diye bir kurum var değil mi? Devletin kurumu. Bu TOKİ neden kuruldu? Dar gelirli olan vatandaşlarımızı ev sahibi yapmak için. Şimdi size soruyorum. Emekli maaşınızla siz TOKİ'den ev alabilir misiniz? Bir tane taksit ödeyebilir misiniz maaşınızla? Emekli almış olduğu bu maaşla karnını zor doyururken bırakın ev almayı, belki oyuncak bir tane maket ev alabilir. Dar gelirlileri ev sahibi yapma amacıyla kurulan Toplu Konut İdaresi bugün yaklaşık on altı milyon emeklimizin, dul ve yetim maaşı alan vatandaşımızın beklentisiyle uzaktan yakından bir alakası yok.
TOKİ'de, Türkiye'nin neresine giderseniz gidin, en ucuz taksitler on beş yirmi bin T L. Vatandaş nasıl alacak, ne yiyecek, ne içecek? Temel insani bir hak olan barınma ihtiyacı karşılanamıyor kıymetli izleyicilerimiz. Maalesef. Ülkenin geldiği durum bu. Eskiden vatandaş emekli olduğunda ikramiyesiyle bir ev, bir araba alırdı. Şimdi belki arkadaşlar yani birkaç ayda yiyeceği parayı alıyor. Onun dışında başka bir şey yok. Üzücü bir durum. Siyasetçilerimize buradan selam ve sevgilerimizi iletiyoruz. Emeklinin geldiği durum bu. Evet değerli izleyicilerimiz, peki siz bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz? Videonun altında bulunan yorum bölümüne lütfen görüşlerinizi yazınız. Eğer hala kanalımıza da abone olmadıysanız lütfen bu videonun altında bulunan abone ol tuşuna basın. Ücretsiz bir şekilde kanalımıza abone olabilirsiniz. Gerek ana vatanımız Türkiye'mizden gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.